Herkese yirmi Aralık Cuma gününden selamlar. Bugün kendi köyümüzden yaylım olarak aldığımız başka bir köye gidiyoruz. Çıkmak için tüm hayvanlarımızı agıldan çıkmasını bekliyoruz. Buraya ufak bir hadise yaşadığımız için bekleme alanı gibi kullanıyoruz, bir duraklama yap diyoruz, koyunlar da otlama fırsatı buluyor. Bir anne koyunumuzun burada doğum sancıları tuttuğu için burada anne koyunun doğumu yapmak için kendine bir yer yapmak istediğini görüyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bir erkek kuzumuz oluyor. Bu arada hayvanı öyle ayaklarından tutmak herhangi bir zarar vermiyor. Kuzuyu annesine göstererek yol kenarına alıyoruz ve ben araba ile birlikte diğer kuzuları da alıp sürüye yetiştiriyorum. İlk gün hayvanlar çok yorulmasın diye burada konaklayacağız. Burada diğer bir hayvanınız çift kuzu yaptı, biri erkek biri dişi olacak şekilde. Ve bugünü de böyle bitiriyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.